Fethiye Salı Pazarı'nda yıllardır mısır satışı yapan Bayram Tan, mısırın bölge halkı için ne kadar önemli bir lezzet olduğunu vurguladı. Tan, Fethiye'de mısır sadece bir atıştırmalık değil, aynı zamanda doyurucu bir öğün diyerek mısırın yerel mutfaktaki önemini belirtti.
Evet, şöyle güzel nefis kokuları var. Bak arkasında yediği gibi.
Evet.
Her derde deva. Yerli.
Gelsin şey mi dersiniz? Gelsinler önce mısırlarını alsınlar, pazarı tok tok böyle güzel lezzetli bir şekilde geçsinler mi?
Evet. Evet. Mısırları yesinler doyunca kadar.
Evet.
Parası yoksa bizden. Beğenmezlerse de bizden.
Satışlar nasıl gidiyor gün içerisinde?
Çok iyi.
Fethiye'de sevilen bir lezzet herhalde.
Evet, evet. Olmazsa olmaz.
Evet. Bu şeyde cuma, cumartesi pazarında da duruyor musun abi?
Hayır, sade burada. Salı.
Sadece salı pazarında.
Salı pazarı. Evet.
Salı pazarının vazgeçilmez lezzet durağı diyebilir miyiz abi?
Evet, evet. Aynen öyle. Evet, buyurun. Bizden alan manken oluyor. Buyurun.
Bana da bak abi.
Patlamazsa para yok.